Varis, bacaklardaki kirli kanı taşıyan toplar damarların genişlemesidir. Bu genellikle uzun süre ayakta durmaktan olur. Bunun dışında gebeliklerde veya işte berberlik gibi, garsonluk gibi uzun süre ayakta durmayı gerektiren işlerde çalışan insanlarda olur. Varis aslında kozmetik bir sorun değildir. Bu daha çok ciddi bir sağlık problemidir. Çünkü varisli damarlar genişledikçe o bölgede bir kan akımında problem var demektir bu. Orada bir şişlik olur, ağrı olur, uyuşmalar olur, karıncalanmalar olur. Uzun dönemde görüntüde bir bozukluk olur. Bacaklar arasında çap farkı olabilir. Bütün bunların dışında daha uzun dönemde o bölgede ayak iç kısmında özellikle varise bağlı ülserler, yaralar olur. Ve bunlar ciddi sağlık problemi oluşturabilir. Bununla ilgili iyileşmeyen yaralarla ilgili bana başvuran hastalarım da olmuştu. Gerçekten ciddi bir sağlık problemidir varis ve tedavi edilmesi gereklidir.